Evet, burada güzel bir soru var. Bu soruya e, cevap vermem lazım. Arkadaş diyor ki Mevlana kendisini bir peygamber gibi görüyor. Mevlana Hululiye mezhebindendir. Hululiye mezhebinden olunca, evvela bir Hululiye mezhebini tarif edeceğim size. Hululiye mezhebinden olunca Mesnevi zaten Mesneviye Kur'an'dır demesinin sebebi de o mezhebinden kaynaklanıyor. Belki bu konuşmamda bir boşluk da yarattı bu. İyi oldu bu sorunun gelmiş olması. Ee, dediğim gibi Mevlana Hululiye mezhebindendir. Mevlana bu Hululiye mezhebi de Şems'ten geliyor. Şems hululist bir şeydir, bir e, düşünürdür. Mevlana'yı da o yönde şey etmiş, e, yetiştirmiş. Şimdi Hululiye nedir? Hululiye şudur, e, Mecusi inancıdır, Mecusi itikadıdır. Eski İranlıların, yani İslam'dan önceki İranlıların itikadıdır. Bunların itikadına göre insan riyazet yapmak suretiyle, zikir yapmak suretiyle, bir takım egzersizler yapmak suretiyle Cenab-ı Allah insana hulul eder, insanın benliğine girer. Ve insanın benliğine girince de insan Allah kesiliverir. İlah oluverir. Ondan sonra insanın o şeye geldikten sonra da insanın konuştuğu sözler Allah'ın sözleri olmuş olur. Hatta İranlı Hristiyanlar, İran'da Hristiyanlar da vardı. Onlar da mecusiliğin etkisiyle onlar bugünkü Hristiyanlar gibi demiyorlar. Onlar diyorlar ki Hazreti İsa beşer olarak dünyaya geldi. İnsan olarak dünyaya geldi. Fakat sonradan riyazetler sonucunda Cenab-ı Allah Hazreti İsa'ya hulul etti ve Hazreti İsa Allah oldu. Onlar böyle izah ediyorlar. Dolayısıyla bu hululi nazariyesinde, hululi inancına göre insanlar böyledir. Dolayısıyla mutasavvıfların e, zikir yapmasının, efendim riyazet yapmalarının, aç durmalarının maksadı da budur. O şeye ulaşmak. Avesta'da hani Nietzsche'nin Zerdüşt böyle dedi bir kitap diye bir kitabı var. O kitabı okuduğunuz zaman e, Nietzsche ona üstün insan diyor. İşte o e, Avesta'da insanın üstün insan haline gelebilmesi için bir takım riyazetler yapması gerekir. Aç durması lazım, susuz durması lazım, egzersizler yapması lazım. Ee, bunun gibi bir takım şeyler yapması lazım. Bütün bunların sonucunda Cenab-ı Allah insanın benliğine girer, insanın benliği o oluverir. Hallacı Mansur onun için diyor enel hak. Yani Allah bana hulul etti, ben o oldum. Onun anlamı odur. Bakın Hallacı Mansur'un da e, dedesi Mecusi din görevlisidir. Yani o kültürden gelen bir insandır. Keza Bayezid-i Bestami. Bayezid-i Bestami hepiniz bilirsiniz. Bayezid-i Bestami demiş ki ma fi cübbeti sivallah. Cübbemin içinde Allah'tan başka nesne yoktur.
Yani diyor Allah bana girdi, bana hulul etti, bana, bana nüfuz etti, ben o oldum diyor. Dolayısıyla Mevlana da demek istiyor ki ben o oldum. Dolayısıyla benim sözlerim, benim şiirlerim, benim mesnevim Allah'ın kelamıdır. Evet, böyle iz- izah ediyor.
Hocam o ne, ne üflemesi falan da oradan gelmiyor mu?
Efendim?
Ne üflemesi hani saz.
Ha, ne, ney mesnevisi onu ifade eder. Ney mesnevisi, mesnevinin baş tarafında bir ney mesnevisi var. O ney mesnevisi onu ifade ediyor. Hulul inancını ifade etmek için onu söylüyor. Onun yazarı da Şems'tir. O ney mesnevisinin aslında aslı Şems'e aittir. Az önce de dedim, Şems-i Tebrizi eski İran kültüründe çok şeydir. Mutabahir bir adamdır. Şems-i Tebrizi. Derya gibi bir adamdır. Mevlana'ya o malzemeleri verdi ve Mevlana'nın o kültürle irtibatını Şems kurdu.